Merhaba arkadaşlar. Ata Yayınları Ben Korkmam beşinci sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde birinci ünite konularından toplama ve çıkarma işlemlerinde tahmini öğreneceğiz. Dersimize başlayalım.
Doğal sayılarla toplama ve çıkarma işlemlerinin sonuçları tahmin edilirken sayılar en yakın onluğa, yüzlüğe ve binliğe yuvarlanabilir. Bir tane örnek verelim. on iki bin kırk sekiz sayısı. Pardon, bin iki yüz kırk sekiz sayısı. Şimdi bunu ilk önce en yakın onluğa yuvarlayalım. bin iki yüz kırk sekiz sayısı bin iki yüz kırka mı daha yakın, bin iki yüz elliye mi daha yakın dersek bin iki yüz elliye daha yakın olduğu için en yakın onluğa yuvarlanırsa bin iki yüz elli olmalı. bin iki yüz kırk sekizi yüzler basamağına göre yuvarlarsak bu sayı bin iki yüze mi daha yakın, bin üç yüze mi daha yakın dediğimizde bin iki yüze daha yakındır. En yakın yüzlüğe göre yuvarladığımızda tahmini sonuç bin iki yüz olmalı. Ee, bir de binler basamağına göre yuvarlayalım. bin iki yüz kırk sekiz sayısı bine mi daha yakın, iki bine mi daha yakın? bine daha yakın olduğu için binler basamağına göre yuvarlarsak, yani en yakın binliğe göre yuvarladığımızda sonuç bindir diyoruz arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Aşağıdaki toplam işleminin sonucu sayılar en yakın binliğe yuvarlanarak tahmin edilmiştir. İnceleyelim. İlk önce işlem otuz beş bin üç yüz on sekiz ile yirmi sekiz bin altı yüz otuz beşi topladığımızda altmış üç bin dokuz yüz elli üçtür. Bu gerçek sonuç. Şimdi tahminde ise sayılar ilk önce en yakın binliğe yuvarlanacak. otuz beş bin üç yüz on sekiz otuz beş bine daha yakındır. yirmi sekiz bin altı yüz otuz sekiz yirmi dokuz bine daha yakındır. İkisini topladığımızda tahmini sonuç altmış dört bindir ve tahmin işlemin sonucundan daha büyüktür. Yani işlemin sonucu tahminden daha küçüktür diyoruz. Çıkarma işleminde ise aşağıdaki çıkarma işleminin sonucu sayılar en yakın yüzde yuvarlanarak tahmin edilmiştir. İnceleyelim. İşlem kırk sekiz bin altı yüz otuz beş sayısından yirmi beş bin iki yüz yetmiş beş sayısının çıkarılmasıdır ve sonuç yirmi üç bin üç yüz altmış. Şimdi bu sayıları yüzlüğe göre yuvarlayacağız. En yakın yüzlüğe göre kırk sekiz bin altı yüz otuz beş kırk sekiz bin altı yüze daha yakındır. yirmi beş bin iki yüz yetmiş beş yirmi beş bin üç yüze daha yakındır ve tahmini sonuç kırk sekiz bin altı yüzden yirmi beş bin üç yüzü çıkarttığımızda yirmi üç bin üç yüzdür. Ve yirmi üç bin üç yüz yirmi üç bin üç yüz altmıştan küçük olduğu için tahmin işlemi sonucundan daha küçüktür veyahut da işlemin sonucu tahminden daha büyüktür diyoruz.
Alıştırmalarla devam edelim. Aşağıdaki toplama işlemlerinin sonuçlarını sayıları en yakın binliğe yuvarlayarak tahmin ediniz. Tahmininizle işlemin sonucunu karşılaştırınız. İşleme bakalım. yirmi sekiz bin beş yüz on dört ile on beş bin üç yüz yetmiş sekiz toplanıyor ve toplama işlemini yaptığımızda toplam kırk üç bin sekiz yüz doksan ikidir. Şimdi buradaki sayıları en yakın binliğe yuvarlayalım. yirmi sekiz bin beş yüz on dört yirmi dokuz bine daha yakındır. En yakın binliğe yuvarladığımızda yirmi dokuz bin, on beş bin üç yüz yetmiş sekiz on beş bine daha yakındır ve ikisini topladığımızda sonuç kırk dört bin. kırk dört bin kırk üç bin sekiz yüz doksan ikiden büyük olduğu için tahmini tahmin işlemin sonucundan büyüktür veya da işlemin sonucu tahminden küçüktür diyoruz. Buradaki işlemde kırk üç bin dört yüz yetmiş bir otuz altı bin altmış dört ile toplanıyor ve işlemin sonucu yetmiş dokuz bin beş yüz otuz beş. Şimdi binliğe göre yuvarlayalım. kırk üç bin dört yüz yetmiş bir sayısı en yakın binliğe yuvarlandığında kırk üç bine daha yakındır. otuz altı bin altmış dört sayısı ise otuz altı bine daha yakın ve ikisini topladığımızda tahmini sonuç yetmiş dokuz bin. yetmiş dokuz bin beş yüz otuz beş yetmiş dokuz binden büyük olduğu için işlemin sonucu tahminden büyüktür diyoruz. Burada ise elli altı bin yedi yüz seksen beş ile yirmi üç bin altı yüz kırk yedi toplanıyor. Toplamanın sonucu seksen bin dört yüz otuz iki. Sayıları en yakın binliğe yuvarladığımızda elli altı bin yedi yüz seksen beş sayısı elli yedi bine daha yakın, yirmi üç bin altı yüz kırk yedi sayısı yirmi dört bine daha yakındır ve bu iki sayıyı topladığımızda sonuç seksen bir bindir. seksen bin dört yüz otuz iki seksen bir binden küçük olduğu için işlemin sonucu tahminden küçüktür diyoruz. Geriye kalanlar ise sizlere ödev olsun. Bir de çıkarma işlemine bakalım. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinin sonuçlarını sayıları en yakın binliğe yuvarlayarak tahmin ediniz. Tahmininizle işlemin sonucunu karşılaştırınız. yirmi beş bin üç yüz on dörtten on sekiz bin iki yüz kırk sekizi çıkartacağız ve işlemin sonucu yedi bin altmış altı. Şimdi tahmini bulmak için sayıları yuvarlayalım. yirmi beş bin üç yüz on dört en yakın binliğe yuvarlandığında yirmi beş bine daha yakındır. on sekiz bin iki yüz kırk sekiz ise on sekiz bine daha yakın ve aradaki fark yedi bindir. yedi bin altmış altı yedi binden büyük olduğuna göre işlemin sonucu tahminden büyüktür diyoruz. Burada ise otuz altı bin beş yüz on dörtten yirmi üç bin dört yüz seksen iki çıkartılıyor ve fark on üç bin otuz iki. Tahmini sonucu bulmak için sayıları yuvarlayalım. otuz altı bin beş yüz on dört sayısı otuz yedi bine daha yakın. yirmi üç bin dört yüz seksen iki ise yirmi üç bine daha yakındır. Aradaki fark on dört bindir. İşlemin sonucu on üç bin otuz iki, tahmini sonuç on dört bin, on üç bin otuz iki on dört binden küçük olduğu için işlemin sonucu tahminden küçüktür diyoruz. Burada ise kırk üç bin yetmiş üç sayısından yirmi sekiz bin çıkarılıyor ve fark on beş bin yetmiş üç. kırk üç bin yetmiş üç sayısı en yakın binliğe yuvarlandığında kırk üç bine daha yakındır. yirmi sekiz bin ise yirmi sekiz bindir. Aradaki fark on beş bin. on beş bin yetmiş üç on beş binden büyük olduğuna göre işlemin sonucu tahminden büyüktür diyoruz ve bu şekilde işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu dersimizde toplama ve çıkarma işlemlerinin zihinden nasıl yapıldığını öğrendik ve toplama ve çıkarma işlemlerinde tahminlerin de nasıl yapıldığını öğrendiğimize göre geriye kalan soruları ve kazanım değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam beşinci sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.